Şu ana kadar yaşadığım her şeye teşekkür ediyorum. Bugün sahip olduğum her şeye şükrediyorum. Geçen yıl bana çok şey öğretti ve ben gereken dersleri aldım. Artık yeni bir yıl yaşamaya hazırım. Yeni yıl sevinçli sürprizler ve muhteşem armağanlarla dolu. Yeni yılın enerjisine kalbimi açıyorum. Yeni yılın bütün güzelliklerini hayatıma davet ediyorum. Bu yılı en iyi versiyonumla karşılamaya hazırım. Şimdi ve yeni yıl boyunca mutlu olmaya niyet ediyorum. Bu yıl niyetlerim kolaylıkla ve ihtişamla gerçekleşiyor. Geçmişi geçmişte bırakıp ilerliyorum. Yeni yılın verdiği huzuru kalbimde hissediyorum. Benim yeni versiyonum tam anlamıyla muhteşem. Bu yıl sadece olmasını istediklerimi seçiyorum. İçimdeki mucizevi güç sayesinde yeni yılda bir yıldız gibi parlıyorum.
Bu gerçeği şimdi ve tüm zamanlara doğru kabul ediyorum. Ben yeni yılı seviyorum. Geçmiş yıla nazikçe veda ediyor, onu serbest bırakıyorum. Onun yerine sonsuz bir sevgi yaratıyorum. Yeni yıla teşekkür ediyorum. Şükürler olsun.